Ne istiyorsun diyor bana vursana diyor ne yani oğlum tarafında dayak mı yemek istiyorsun diyor Evet dedi sonra dedi ki hayır dedi Bir şey yap diyor. bir boka yara diyor Hiçbir şey televizyonun parçalamak kadar seni seviyorum diyemez Çok romantik lan I just wish we could do things together. Hey, what things? I don't know. Uh, go for walks, play ball. You know I have bad glands. Yeah. Bike ride then. Bike ride? You wanna go on a fucking bike ride? Fine, fine, let's go on a fucking bike ride. Yok, motor, a bike ride along Vespucci Beach? Okay, Dad. I got just thing to show you. Şey kiralayacağız. Ulan o kadar zenginiz. Motor kiralıyoruz. Ulan iki tane motorun yok mu ya? Kocaman yatım var senin. Oh, What's the big deal? If anything goes wrong, you can just bake your death and start all over. How am Jimmy. I meant to develop my own moral sensibilities when yours are so unbelievably fuck-faced? Don't push me. Seriously. Some guys borrow your boat. What oh, you don't see driving? Borrow. You were hiding in the head trying kidnap. They just took receipt of your property with payment pending. If it was anything other than what you told me, then that's on you. Alright! They fucking stole it! And who knows what they would've done if they found me, but I didn't expect or want them to get killed! You're driving... Look out! You're driving like a psychopath, Michael! Do you realize that? Or are you so high on your own outmoded sense of masculinity that you think this is normal? Shut your piehole. I think we'll both be happier if we can spend as little time in this vehicle as possible. God! You think I've got learning difficulties, huh? Take a good long look in the mirror, pal. I'm not the one who doesn't respect my fellow human homo. Oh, there was me witty banter arising from a sense of competition. Witty? And mowing someone down in Hey, I never said you had Jim. Hiçbir zaman dangalaksın demedim diyor. Yo söyledin ama yani. He. Belki de dangalak olabilirsin diye doktor söylemişti. Belki yani. Potansiyel dangalak. Ben bunu istiyorum. If I beat you to the end of the pier, you're buying me a new TV. Bu, bu kadar mızlanıyor. hızlanıyor? Çocuğumuzu ateş edemiyoruz herhalde. Aynen. etmeyelim ya. Imagine I'm a big juicy burger. şeyimiz artıyor, kondisyonumuz artıyor. Daha uzun süre koşabiliyoruz artık. Yani karakterler gelişiyor yani. GTA San Andreas'ta vardı yani mesela spora gidiyorduk, daha kaslı falan oluyorduk veya şişman oluyorduk. Onun gibi. Aynen. Umarım biraz daha zordur yani bu sefer. James, <laughs> Aa be ben yanlış yoldan girdim. Aynı yerden gidiyoruz aslında. Abi. Gerizek gidiyor herhalde. Veya ben yolu kaçırdım o da olabilir. Veya beni burada dövecekler. O da ayrı bir seçenek tabii ki. Dövecekler beni burada. Vay piçe bak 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 bak. Neyse bir televizyon alacağız artık. İhtel. Aa ben yanlış yerden geldim. Neyse o kadar önemli değil çocuk. Şişman. Seni yeneceğim şişman. Neyse kaybedelim bu seferlik. Şişman oğlumuz kazansın. Şişmana televizyon alalım. Yazık o şişman. Değil mi? Kesinlikle yani. Veya denize at. Okyanusa atayım. Ölsün anasını satayım yani. Ne That's it. Number one, pal. You owe me a TV. Hey, I never agreed to that. Box on a TV, Nice, dad. Bonding, good times. Yeah, well, I'm giving it my best shot. Hey, we're having fun, right? You wouldn't know fun if it sat on your face. Ah, come on. I mean, why do I have to hold your hand through this whole midlife crisis bullshit? And why don't you stick your nose up Tracy's butt sometime? Because Tracy doesn't buy cars she can't afford, so that thugs break in our house. Tracy doesn't get kidnapped or destroy my yacht. Well, that's just because she's too busy getting fucked by dudes to get on TV. You don't talk about your sister that way. Well, I'm sorry, but it's true. I mean, according to her Life Invader page, she's hanging out with producers and porno guys this afternoon. What are you talking about? Actually, kardeşimiz. It... That boat. Filmcilerle ve e, porno yıldızlarıyla bu öğlen takılıyormuş. O yatın içindelermiş. Oğlum grafikler fevkalade. Çıksana yukarı. Oğlum çık. Ha tamam. Daha çok çık. Yüzmek de kondisyonumuzu artırıyormuş bu arada. Canımızın da yarısı gitti ha. Silahımız var mı? Aha bizim kız herhalde şu.

Get on. Now. I'm about to you alive. little bitch. Hadi ilerliyoruz. Oğlum kendi kızımızı kaçıramıyoruz ya. Ben bu görevi PlayStation'da yapmıştım herhalde. Öldük. Çünkü yanımızda bir Uzi yoktu ama bu sefer biz öldüreceğiz. Bir de o yüzerken çok canım gitti. Neyse bu sefer öldüreceğiz. Bu sefer bizde. Sadece pistol bir şey var yanımızda. Kaçalım basalım bu seferde ne olacak merak ettim de büyük ihtimalle öleceğiz yine de. Yok ben bu görevi yapmamıştım playstation'a başka bir görevdi ama buna benziyordu herhalde <laughs> Öldük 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 <gülüyor> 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 Öldüm Öldük işte lan. Anam. Ben bunları öldüreyim. Yolum öyle devam ediyor. Çünkü canım da az. Kaçam. Dünya olmaz olsun. Tamam. Amına bile koydum ne diyorsun sen? Lan yine öldük. Bu sefer ben öldüreceğim. ha tamam. Onun silahı daha hızlı bence. Yok bu adam silah kullanma yeteneği kötü. Zence daha iyi kullanıyor bundan harbiden diyorum. Değil mi? Dur bakayım. Biliyorum bundan daha iyi. Yo bu daha iyi aslında. Vay anasını satayım. Neyse devam. Oo. Kafadan ne güzel vurdum. Hoppa. İşte böyle yaparlar. gitmiyoruz herhalde. Çok güzel öldürdüm ama. Şey diyor. Katile aa. Çocuğun tekine sakso çekmiş de.

Hayatım namına koydun diyor. Bunlar taksiyle evine gidiyor. Ben olsam vurmuştum. İkisini de. Nasıl satayım kızımız millete sakso çekiyor. Suçlu biziz. Bir şey olabilir mi? Olamaz. Oy. Uykum var. Oros bu çocuğu. Amcık. Çok güzel vurdum. Şimdi polis var ama bu sefer de. Oha ne çabuk helikoptere bağladı ya. Antalya'da turistler gibi denize atladım. Çık lan ölücen çık Lan <laughs> bir tane ataraktan vurabilme şansı Amanda, do you? Not you, the Dieter Sachs store detective. There's been a misunderstanding. I need you to help clear it up. Yeah, but see, if I help you out, you're never gonna learn. <laughs> Screw you, Michael. The lawyer's what fees are coming out of your account. Ne yapıyoruz biz şimdi? Lamar'a gidelim hadi. Lamar'a gitmek zorunda mıyız başka? Ha Lamar'a gideceğiz o zaman sike, sike Lamar. Hey, look. Chop got stay Yeah, man, it's cool. She's the best way for him anyway. Ha! <laughs> like it ain't nobody out there gonna be your black ass. Bullshit, nigga. Köpek e görevi yapmak istemiyorum herhalde. All right, I got you, dog. Köpek e görevi istemiyorum. Normal görev, insan görevi yapmak istiyorum. Tamamını göremiyor muyuz ya? Heh. Ama bisikletle. Neden? Çünkü stamina'mız artacak. Kondisyon. Hızlı da sürüyor. Ha. Ayrıca oraya gidip şimdi ekipman alacağız.